Nepal'de meydana gelen yedi virgül sekiz büyüklüğündeki depremin sekiz gün sonrasında enkaz yığınları arasından üç kişi sağ çıkarıldı. yirmi beş Nisan'daki depremden en fazla hasarı gören başkent Katmandu'nun kuzeydoğusundaki Sindhupalchok bölgesinde kurtarılan afetzedelerin sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Hükümet yetkilileri geçtiğimiz cumartesi günü artık enkaz altından canlı çıkarma ümidinin kalmadığı açıklamasını yapmıştı. Bu arada binlerce Nepalli'nin muhtaç durumda olduğu ülkeye gümrük işlemlerinin yavaşlığından dolayı uluslararası yardımların ulaştırılmasında aksaklık yaşanıyor. Depremzedeler de bu durumdan şikayetçi.
राहत त ऊ बाहिरबाट आएछ, तर पुग्नु पर्ने ठाउँमा पुगेको छैन।
Dışarıdan çok yardım geldiğini biliyoruz ama maalesef bunlar gitmesi gereken yere gitmiyor.
आएर मात्रै भएन, जान्नु पर्यो। आएर थन्किनु भन्ने त।
Bu sorunun çözülmesi lazım. Yoksa yardımların gelip bir yerde stoklanması anlamsız. Katmandu'ya gönderilen yardım malzemelerinin havaalanından ülkeye girişi sağlanamıyor. Birleşmiş Milletler Nepal hükümetine sorunun çözülmesi için gümrük kontrollerini gevşetme çağrısında bulundu. yedi binden fazla kişinin hayatını kaybettiği Nepal'de sekiz milyon kişi depremden etkilendi.